Bu son takım oyunda ve son takım oyunda kazanan takım e, kırmızı, kırmızı takım olduğu için özellikle bu beşinci e, kaptanlıkta, Semih kaptanda ve beşincilik sonunda zafer alabildiğim için bence yukarıda güzel bir tane Türk kafe gönderelim ki. E,
Yazık, gel gel. Bu da yazık gel.
hepsi dört tane şekerli olsun.
Şef. Yazıktır, yanımızda oturuyor.
No, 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 no. Dört tane sade olsun. Evet, rica ediyorum Memo, lütfen. Hak, hak etti, özellikle kaptan hak etti yani. Evet, Semih kaptanı buyurun. Ee, Şirin buyurun. Eda ve Beyza sizin gerçekten e, hak ettiğiniz kafe içiyorsunuz oh. Şimdi. Güle güle kullanın. Ya vallahi en azından bir çay verin, dayanamıyorum bu çocuğa. Bir çay verin en azından ya. Tamam. Kafeye kadar hak etmedi ama bir çay en azından eleme gecesi için hazırlasın ya. İyi gelsin ya. <laughs>
Oy. Oo.
O yandı yandı yandı.
Sen iyi misin?
İyi misin? Hı?
İyiyim iyiyim. Krem alabilir miyiz? Yüzüme geldi.
Erim ne oldu?
Şey, ayağım takıldı düştüm. Çay vardı elimde, yüzüme geldi.
Kesme falan bir şey var mı?
Yo yo bir şey yok şefim.
Oğlum çay nasıl döktün ya Erim yüzüne?
Elinde e, bardak vardı. Bardakla buradan gelirken ayağa takıldı. Elinde de bardak.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Aynen orası.
Nasıl oldu?
Şeyim, şu son basamakta ayağım takıldı şöyle ucu.
Şefim dikkat edin, düşmeyin.
Şefim buraya dikkat edin de.
Elimde çay vardı, birden suratıma doğru döküldü.
Evet Onur, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor şefim.
Alacak mısın dokunulmazlığı?
Ya ben dokunulmazlıktan daha fazla bir şey istiyorum şefim.
Ne istiyorsun abi? Rekor. He. Hadi bakalım.
Farklı bir şey yapıyorum şu an. İnşallah onu tutturursam.
Eyvah. Abi ne oluyor bugün ya? Aman aman hemen talaş, sen şöyle gel. Abi her an bir şey oluyor. Her an bir nazar var.
Alper, o fikir aklına nereden geldi?
Ben anlamadım. Savaşıyoruz mu, yemek mi yapıyoruz? Ben olayı anlayamadım hala.
Evet, son dokunulmazlık oyunu arkadaşlar artık bu yılın son dokunulmazlığını bakalım hangi yarışmacımız alacak? Biz de merakla bekliyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor Kerem?
Güzel gidiyor şefim. Bir soğan dolması yapıyorum.
Güzel. Onur kaşık diyor. Kaşığa oynuyormuş.
Oynadı şimdi bak.
Kaşık attık.
Kaşık dediğim an kaşık yere düştü ya. Son dokunulmazlık oyununu bakalım Onur mu alacak? Alper mi yoksa Kerem mi alacak? Biz de merakla bekliyoruz. Nasıl gidiyorlar Erim? Kim alır dokunulmazlığı?
Ee, iyi gidiyorlar. Üçü de farklı tekniklerde farklı yemekler çıkaracaklar. Heyecanla merakla bekliyoruz.
Beyza?
Şefim e, hepsi iyi gidiyor. Şu an kim alır bilmiyorum ama yani dokunulmazı alan potaya giden belli olur bence. Öyle düşünüyorum.
Semih, kahveyi çekiyorsun.
Hiçbir fikrim yok. Kahvemi içiyorum. Ee, senenin son takım oyununu oynadık.
Alper fırını unutma Alper fırın.
Hakkındır. Sen de bu arada ilk kez takım oyununu kazandın.
Son oyun oldu. Son haftaydı ama demek ki e, problem tam olarak kendimde değilmiş şef. Takımla da alakalıymış. Ee, bunu da son hafta yapmak tabii ki de keyif verdi yani.
Ya sonuçta aldın yani.
Evet.
Eda,
Şefim.
nasıl gidiyorlar?
Hepsi çok güzel gidiyorlar. Zaten sevdikleri bir şey yarış bu. Umarım iyi olan kazanır.
Şirin.
Fark etmez benim için.
Evet, iki bin yirmi dördün son dokunulmazlık oyununda bakalım hangi yarışmacımız dokunulmazlık alacak? Biz de merakla bekliyoruz.
Onur, o pirinç mi?
Evet.
Pirinç değil mi?
Evet. Hurmalı pirinç.